Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte upcall'de iptal etme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize de başlıyoruz. Burada iptal etmek istiyorsanız ekranda görüyorsunuz zaten, e, büyük harflerle iptal status yazıp yirmi iki sıfır sıfıra gönderebilirsiniz. Ya da upcall uygulamasını açıyorsunuz, ayarlar kısmına gelin ve burada iptal edebileceğiniz seçenekleri karşınıza göreceksiniz. Ve direkt buradaki işleminizi uygulama üzerinden de halledebilirsiniz. Dediğimiz gibi aslında farklı seçenekler mevcut. Ya S M S ya da uygulama üzerinden hangisi size kolay geliyorsa iptal işleminde, e, bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.